Şimdi onuncu sorumuza bakalım. Ee, yalıtkan ayaklar üzerinde bulunan demiş. Eksi yüklü olan iletken X küresi X eksi yüklü. Nötr iletken Y küresi ve eksi yüklü elektroskop şeklindeki gibi yerleştirilmiştir. Eksi yüklü bu. X, Y'ye yaklaştırıp önce A sonra da B anahtarı kapatılıp açılıyor. X'i Y'ye yaklaştıralım. Bu Y'ye yaklaştı. Yaklaştığı zaman e, eksi yüklü olduğu için artıları sol tarafa doğru çekecek. Dolayısıyla sağ tarafta da eksiler olacak. Sonra A anahtarını kapattığımız zaman kapatırsak burası sağ tarafı nötr olacak. Sağ taraf nötr olacak. Burası nötr olacak. Evet, sağ tarafı nötr oldu. Sonra A anahtarını açarsak kapatıp açtık. Sonra A anahtarını ne yapıyoruz? Tekrar açıyoruz. A anahtarını açtığımız zaman burası e, Y küremiz artı yüklü yüklenmiş olacak. Sonra B anahtarını kapatıyoruz. B anahtarını kapattığımız zaman buradaki eksilerin bir kısmı A'ya geçiş yapacak. Bir kısmı A'ya geçtiği için eksilerin bir kısmı, yani çünkü sonuçta dengeyi sağlayacaklar. A'ya geçtiği için yapraklar önce ne yapacak? Biraz kapanacak. Biraz kapanır. Doğru. Bir de biraz açılır demiş yapraklar. Açılma olayı olmaz çünkü burada yük artışı olmuyor. Çünkü eksilerin bir kısmı artı yüklü olduğu için bu tarafa geçtiği için bu ifade yanlış. Biraz kapanır çünkü eksilerin bir kısmı bu tarafa geçince ne olacak? Biraz kapanacak. Sonra da tekrar açılır demiş. Ona bir bakalım. Şimdi tekrar açılması için şayet artılar fazlaysa burada artılar ne yaparsa fazlaysa e, eksiler önce geçer buraya. Eksiler geçtikten sonra artılar burada fazlaysa küre büyük bir küre ise artılar sonra ne yapacak? Tekrar yapraklar artı yüklenecek. Yani buraya eksiler bu tarafa geçecek. Yapraklar sonra ne yapacak? Artı yüklenecek ve yapraklar tekrar açılacak. Yani eksiler az, artılar çok fazlaysa sonra yapraklar eksiydi. Eksiler gidecek. Sonra burası ne olacak? Artı yüklenecek. Eksiler ne yüklenecek? Artı yüklenecek. Ve dolayısıyla yapraklar tekrar biraz açılacak. Yani üç, üçüncü ifademiz de doğru. iki ve üç doğru. Cevabımız Denizli.
Buna göre devrelerden hangilerinde lambalar eşit süre akım verir demiş. Şimdi bunun dirençlerine bir bakalım. Direnç, e, dirençlere isim verelim. Yani e, paralel olduğu için şunlar iki ohm, iki ohm, e, bir ohm olsun. Şurası iki ohm. iki R. Evet. Hepsi iki R olsun. iki ohm yani. Evet, bütün romaları iki ohm aldık. iki ohm direnç. Şimdi bataryaları da alalım. E, eş direnç buradan e, bataryaları da ikiye bölünecek şekilde alalım. dört, dört volt olsun. Evet, bataryalarımız dört volt. Şimdi bakalım. Akımları bulalım. Ya da bataryalar akımlar e, tam çıkması için iki volt alırsak daha iyi olur. iki volt alalım. Çünkü tam çıksın. iki volt alalım. Şimdi dirençleri iki ohm aldım. Bataryalarda da dört, eksi dört olacak. Dolayısıyla dördü ikiye bölsek iki iyilik iki amper akım geçer buradan. iki amper. dördü dörde bölersek buradan da bir amper ana koldan bir amperlik akım geçer. Şimdi buradaki direnç iki iki yarısı bir yapacak. Direnç bir. Buradan da dört amperlik akım geçecek. Bakalım dört dört sekiz yaptı. Direncimiz de iki iki e, paralel olduğu için bire düşecek. sekiz bölü birden sekiz. sekiz amperlik ne yaptı? Akım yaptı. Şimdi bakalım burada. Direncimiz dört. E, paralel kollardaki şeyler eşittir. E, buradaki potansiyel de dört. dördü dörde bölersek bir. bir amperlik akım geçecek. bir amper. O bir amperin e, bir bölü ikisi, yani bir bölü ikisi buradan geçecek. bir bölü iki amper. bir bölü ikisi de buradan geçecek.
Bu tarafa baktığımızda ise yine potansiyeller iki iki ne yapacak? E, dirençler bir yapacak seri olduğu için, paralel olduğu için. E, dolayısıyla burası da dört volt. dörde bölersek biri. Şimdi burası da bir amper olmuş oluyor. E, bir e, ohm olmuş oluyor. dördü paralel, paralel olduğu için dördü bire bölersek burası da dört amperlik akım çekmiş olacak. dört amperin iki amperi buradan, iki amperi de buradan. Şimdi bakalım aynı bataryadan geçen akımlara bakalım. Aynıysa bunların bitme süreleri de aynı olacak. Lambaların bitme süreleri, yani ne kadar akım geçeceği, ne kadar sürede biteceği ile ilgili e, devreden geçen e, birinci dakikada iki amperlik akım çıkıyor. E, dolayısıyla bu, bu, bunlar eşdeğer üreteç olduğu için hangisinde iki amperlik akım çıkıyor? Bu, bakıyoruz başka var mı? L'de bir amperlik akım çıkıyor üreteçten. E, M'de ise dört amperlik akım çıkıyor. N'de ise ne çıkıyormuş? Akım çıkıyormuş. E, P'de ise çıkan akım bir bölü iki amperlik. E, yine S'de ise S'de de iki amperlik akım çıkıyor. O zaman S ile e, K o zaman eşit sürede bitecek. Cevabımız E seçeneği olacak. on ikinci sorumuz, kollarının kesit alanları aynı olan kabın bir ve ikinci kısımlarına eşit şiddette üflendiğinde çıkan seslerin yükseklikleri F bir ve F iki oluyor. M vanası açılıp su dengesi sağlandığında birinci kısmı üfleniyor ve çıkan sesin yüksekliği F üç oluyor. Buna göre diyor F bir, F iki, F üç arasındaki ilişki nedir? Şimdi bunlar arasındaki ilişkiyi yükseklik ilişkisini alabilirsiniz. Yükseklik ilişkisi aynı şeyi veriyor. Bir de madde miktarı, yani üflenen kısımdaki hava, hava miktarına bakacaksınız. Hava miktarı frekans daha düşük, hava miktarı az ise frekans daha büyük olur. Yani ters orantılı. Hava ile hava miktarı ile ters orantılı bir ilişki var aralarında. Aynı şey yüksekliklerde geçerli. Yüksekliği fazla olanın frekansı düşük, yüksekliği az olanın frekansı büyük. Yükseklik ilişkisini de alabilirsiniz. Çünkü yükseklik bize kesit alanlar aynı olduğu için bize hava miktarını verecek. Şimdi yükseklik ilişkisini alabilirsiniz. Buradan buraya yükseklik ne kadar? Buradan buraya yükseklik ne kadar?
Yükseklik hava ilişkisini veriyor. Yani buradaki hava miktarını veriyor. Evet, yani hava miktarı fazlaysa frekans düşük, hava miktarı az ise frekans büyük. Şimdi bir bakalım. Burası F bir'de frekansı, buranın frekansı F iki. Yükseklikle ters orantılı. H bir, H iki. H birin yüksekliği küçük olduğu için frekansı büyük olacak. H ikinin yüksekliği e, e, nedir? Büyük olduğu için frekansı küçük olacak. Şimdi vanaya e, yükseklik ne oldu bir bakalım. Yükseklik, yeni yüksekliğimiz ortaya bir yere geldi. Ortaya bir yere geldi. Dolayısıyla bunun yüksekliği H üç yüksekliğimiz, bu yeni H üç yüksekliğimiz. H bir'den nedir? H üç, bir de F üçe bakacağız. F üç. H üç ile H biri karşılaştıracağız. Şimdi karşılaştıralım. H üç, H bir. Şimdi yükseklikle ters orantılıydı. Ee, nedir? F birin birincinin yüksekliği daha az olduğu için F bir büyük olacaktır F üçten. Aynı şeyi diğer taraf için karşılaştıralım. F ikiye bakalım. F ikinin yüksekliği F üçte nedir? Daha e, F, H üç daha bir şey, daha kısa H ikiden. H iki ile H üçü karşılaştıracağız. Şimdi bakalım, H iki daha büyük, o zaman F iki e, daha küçük olacak. F iki ne olacak? Şunu bakalım. H üç, H üçe baktık. H ikiden nedir? H ikiden küçük. H iki daha büyük. Yani F iki yükseklik büyüdükçe frekans küçülecek. O zaman e, H üçün frekansı büyük olacak. E, F üçün frekansı büyük olacak F ikinin frekansından. Buradan da ikisini birleştirirsek çıkacak olan şey şudur. Yani F bir, F üç, F iki olacak. Yüksekliklerle ters orantılı. Yüksekliği küçük olanın frekansı büyük olacak. Şimdi yüksekliği kimin küçük? Ona bakıyoruz. En küçük olan yüksekliği birincisinde. Yani F birin yüksekliği daha küçük, frekansı en büyük. Sonra kimin yüksekliği daha küçük? Açıldığı zaman Bunun yüksekliği daha küçük diğerine göre. Kime göre? İkinci duruma göre daha küçük. F üçün frekansı büyük olacak F ikiden. Yani yükseklikle ters orantılı. Cevabımız buradan e, ne çıkacak? A seçeneği çıkacak. Bilmeniz gereken tek bir şey var. Yükseklikle frekanslar ters orantılı. Bu da hava miktarına bağlı. Yani hava miktarı fazlaysa frekans düşük, hava miktarı az ise frekans büyük. Bu da yükseklikle orantılı olan bir şey. on üç. Şekildeki I noktası ışık kaynağından çıkan bir, iki, üç ışınların perde üzerine düşme süreleri T bir, T iki, T üç. Buna göre T bir, T iki, T üç arasındaki ilişki nasıldır demiş. Uzaklığa bakacağız. Yani ışık kaynağı yansıttıktan sonra perdeye ne kadar uzaklıkta ona bakacağız. Şimdi bakalım, ışık kaynağı sonuçta yansıdığı için arkadan geliyormuş gibi öncelikle ışık kaynağına e, dik yani düz aynaya göre simetriğini alacağız. Işık kaynağımız burada. Buradan ışığımız yansıma yapıyor artık. Buradan ne yapacak ışığımız? Gelecek ve yoluna devam edecek. Şimdi aldıkları yolları çizelim. Birinci ışın için aldığımız yol köşeden köşeye gidiyoruz. Köşeden köşeye gidince evet, buradan aldığımız yol bu. İkinci ışın için aldığımız yolu bulalım. İkinci ışın için yansıma yapacak, buradan yansıyacak artık. Bir bakıyoruz köşeden köşeye her karenin köşesinden geçiyor. Ve buraya dik açıyla inmiş oluyor. Üçüncü ışığımıza bakalım. E, iki e, karenin köşesinden geçiyor. Bakalım eşit. Birinci ışınımız T bir, T bir'de. T iki, ortadaki T iki, diğeri de T üç. Aldıkları yolla orantılı geçen zaman. Bakalım T bir ile T üçün e, şeyleri eşit. E, aldıkları yollar eşit. Neden? Çünkü iki tane köşeden geçmiş, köşeden geçmiş. İki tanesinin köşesinden geçmiş. Bunların aldıkları yollar eşit. Zaten bunu şeyden bulabilirsiniz. Dik üçgenlerden bulabilirsiniz. ikiye kaç bu? Burası iki. iki, dört, dört. Burası da dört. Burası da iki. Buradan aynı şeyi bulabilirsiniz. ikiye dört. Yani dik kenarlar eşit olduğu için e, T bir ile T üç birbirine eşit.
T ikinin yolu bunlardan daha kısa. Dışarıda, içeride olduğu için T ikinin yolu bunlardan daha kısa. T iki bunlardan küçük olacak. Dolayısıyla T bir T üç eşit, T iki bunlardan küçük. Cevabımız D. Atmalar aynı anda oluşturulduğuna göre diyor. Atmalar aynı anda oluşturuluyor ve bunlar nerede birbirini sönümlüyormuş? K noktasında birbirini sönümlüyor. Şimdi bakalım birinci yayımıza bakalım ne kadar yol almış. İkinci yayımıza bakalım ne kadar yol almış. Birinci yayımızın aldığı yol K noktasında sönümlüyorsa bu tepe noktası buraya gelecek. Tepe noktası nereye gelecek? Buraya gelecek. Bunun da tepe noktası buraya gelecek. Dolayısıyla birinci yayımız daha hızlı olmalı. Çünkü daha fazla yol aldığı için ee, daha fazla olmalı birinci yayımız. Birinci yayımızın hızının fazla olması için e, daha ince olması lazım. Yay hızlı olması için daha ince olması lazım. Dolayısıyla e, Y Y X Y'den kalındır. Y Y'yi daha yavaş, e, daha kalın. X Y'yi daha ince, daha hızlı. Yani birinci ifademiz doğru oldu. Şimdi bunlar buraya geldiği zaman birbirini sönümleyecek. E, sönümleyecek. Zaten birinci yayın daha ince olduğunu bulduk. Bunlar birbirini sönümlemesi için ne olması lazım? Ona bir bakalım. Şimdi X yayındaki oluşturulan atma R bir genlikli atmanın diyor Y yayına iletileni, iletileni sönümlüyormuş. Neyi sönümlüyormuş? E, buradaki R iki genlikli atmayı sönümlüyormuş bu. Yani bu atmayı ne yapıyor? Yukarıdaki atma iletileni söndürüyor. Bir kısmı da bunun geri dönüyor. Yani bunun bir kısmı da ne yapıyor? Geri dönüyor. Geri dönmeyen kısmı iletileni söndürdü. Söndürdüğü için bir de bunun geri dönen kısmı olduğu için o zaman bizim R birimiz R birimiz R ikiden ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani R bir büyüktür R iki olacak. Çünkü bir kısmı sönümlüyor. Bir kısmı da nedir? Ee, yansıyor, geriye yansıyor. O zaman R birin e, genliği daha büyük olmalı. üçe bakalım. X y'yi inceltilirse atmalar bu kez birbirine K M arasında sönümler demiş. Şimdi e, öyle bir şey olduğu zaman yani y'yi inceltirsek hızı biraz daha artacak. Yani hızı artarsa X y'yi daha fazla yol alacak. Daha fazla yol alırsa nereye gelecek? K M arasına gelecek. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğru. Hızı arttığı için doğru. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. bir iki üç. on beşinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki elementlerden hangisinin sembolü hidrojenin sembolü H, demirin sembolü F, karbonun sembolü C, potasyumun sembolü K'dır. P değildir.
Fosforun sembolü P. Dolayısıyla D seçeneği yanlış olmuş oluyor. Altın sembolü A U. Yani yanlış olan seçenek D. on altı. Yukarıdaki maddeler için seçeneklerde verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. C karbon, bir karbon, iki C O kobalt. Bu karbon, diğeri kobalt oluyor. Kobalt. Bu da karbon. C O karbon oksijen, karbon monoksit oluyor. Şimdi bakalım. Her üçü de saf maddedir. Bunlar karbon, kobalt birer element, karbondioksit ise birer bileşik. Yani element element karbon monoksit bileşik. Dolayısıyla e, elementler ve bileşikler saftır. Doğru. B'ye bakalım. İkinci ve üçüncü bileşik birinci elementtir demiş. Bu ifade yanlış. E, karbon element, kobalt element. Karbon monoksit bileşik. Dolayısıyla yanlış seçeneği. Yani iki yanlış. E, B seçeneği yanlış. C bakalım. Karbon monoksit diye okunur. C O karbon monoksit diye okunur. Doğru. D bakalım. Bir ve ikinci fiziksel kimyasal yöntemlerle parçalanamaz. Elementler e, fiziksel ve kimyasal, kimyasal yöntemlerle parçalanamıyor. Doğru. E. Üçüncü farklı cins atom aynı cins moleküllerden oluşur. Evet. Baktığımız zaman karbon monoksitte iki tane karbon monoksit farklı cins atomlar var ama aynı cins moleküller var. Üçüncü e, E seçeneği de doğru. Yanlış olan seçenek B.
on yedinci sorumuz yukarıdaki ifadelerde doğru ise D, yanlış ise Y yazınız demiş. Ona göre kodlama hangisi ise onu işaretleyin demiş. Bakalım dört tane durum var. Camın ipeğe sürülünce elektrikle yüklenmesi atomun kendinden daha küçük yüklü tanecikler bulunduğunu gösterir. Çünkü elektrikle yüklendiğine göre demek ki üzerinde başka tanecikler de var. Yani birinci ifademiz doğru. İkiye bakalım. Sürtünme ile elektriklenme, sürtünen cisimler arasında elektron alışverişi olur, olaydır. Evet, çünkü zaten elektriklenme elektron ile, elektron alışverişi ile olan bir şey. Bu da doğru. üç. Elektriklenme türü ebonit ve cam çubukla aynıdır.
Demiş. Ebonit ve cam çubuk da aynı değil. Farklı maddeler olduğu için bunların elektriklenme miktarları da aynı olmaz. Üçüncü ifademiz yanlış. Bu doğru. Doğru. Bu da yanlış. Dörde bakalım. Elektrolizde maddenin bir kısmının anoda bir kısmında katoda gitmesi maddenin elektrik yüklü tanecikler iç, içerdiğini gösterir. Evet, sonuçta elektrikler artı eksi kutuplara gittiğine göre demek ki artı eksi kutuplara giden nedir? E, elektrik yükü taneciklerdir. Dolayısıyla e, üçüncü, dördüncü ifademiz de doğru olacak. Cevabımız o zaman doğru doğru, yanlış doğru. D, e, baktığımız zaman D seçeneği olacak. on sekizinci sorumuz yukarıdaki periyodik tabloda yerleri belirtilen elementler için seçeneklerde verilen yargılardan hangileri yanlıştır demiş. Yanlış olanı arayacağız. Toprak alkali metaldir demiş. Evet, bu ifademiz doğru. B, T on yedinci grup elementidir. Bu da doğru. Grup dediği için bir A, iki A, üç A'ya bakmıyorsunuz. Toplam gruba bakıyorsunuz. Yani burada da toplam kaç tane var? Bir, birinci grup, ikinci grup, burada üçüncü grup, dördüncü grup. Burada on iki tane var. Yani e, burada kaç tane var? on iki tane arada var. altı tane de burada var. Toplam ne yapıyor? on sekiz tane yapıyor. E, buraya da on yedi kalıyor. Evet, bu arada on tane grubumuz var. Yani bize şey sormamış. Yani yedi A grubu, e, grubu sormamış, sadece grubun ele, grubu sormuş. Yani bir A, iki A, yedi A grubunu sormamış. Toplam grup sayısına bakıyor, bakıyoruz on sekiz. T'de ise on yedinci gruba düşüyor. Doğru. X demiş bir alkali metaldir demiş. Evet, bunlar e, grup olarak alkali metaller oluyor. Fakat burada hidrojen var. Burada ne var? Hidrojen var. Hidrojen ise bir e, ametaldir. O yüzden C seçeneği yanlış. Evet, C seçeneğimiz yanlış oluyor. Evet, Z'miz ise grup olarak burası bir A, iki A, burası da üç A oluyor. üç A, dört A, beş A, yedi A, sekiz A diye gidiyor. Yani D seçeneği de doğru. E'ye bakalım. K diğer elementlerde elementlerle bileşik oluşturmaz demiş. Soy gazlar. Soy gazlar ne yapmaz? Diğer elementlerle bileşik oluşturmaz. Bu ifademiz de doğru. Yanlış olan seçenek hidrojeni alkali metali olarak göstermiş. Bu grubu alkali metaller, fakat hidrojende özel bir durum var. Hidrojen e, metal değil, bir ametaldir.
Yukarıda verilen örneklerden hangisi fiziksel bağ tanımına uymaz demiş. O zaman kimyasal bağ olması lazım.
on dokuzda yukarıda verilen örneklerden hangisi fiziksel bağ tanımına uymaz demiş. Kimyasal bağ olacak. Şimdi bir de N iki yani N ile N arasındaki bağlar, azotlar arasındaki bağlar nedir? Kimyasal bağ. Buradaki bağ kimyasal bağ. Dolayısıyla bu nedir? E, kimyasal bağ tanımına demiş. Hangisi uyar demiş. Pardon. Fiziksel bağ tanımına uyar demiş. Fiziksel bağ tanımını sormuş. Bu kimyasal bağ. E, sodyum ile klor arasındaki bağ da buradaki bağ da kimyasal bağ. Çünkü elektron alışverişiyle oluşan bağ kimyasal bağ. E, H iki O yani su molekülleri arasındaki bağ. Su molekülleri arasındaki bağ ise fiziksel bağ. Çünkü suları bir arada tutan bir bağ soruyor bize. Burada bir bardak var. Bardakta bir su molekülü var. Ne var bunun içerisinde? Su var. Su damlacıkları var. Bunları bir arada tutan bağ nedir? Ee, fiziksel bağdır. Burada su damlacıkları var. Suyun formülü neymiş? H iki O. Evet, H iki O. O'nun etrafında iki tane hidrojen var. Bu bir su molekülü. Yanına bir su molekülü daha ekliyorsun. Bir H iki O daha ekliyorsun. Bunları bir arada tutan bağ fiziksel bağ. Burada bir su molekülü daha var. Dolayısıyla cevabımız fiziksel bağ olduğu için cevabımız E seçeneği olacak. yirmi. Viskozite sıvıların akmaya karşı gösterdikleri dirençtir. Buna göre diyor. Yargılarından hangisi yanlıştır demiş. Akmaya karşı direnç gösteren e, sorularda e, akmaya karşı en fazla direnç gösteren şey reçeli alabilirsiniz. Mesela reçel ya da bal. Nedir? Bunları dökmeye çalıştığınız zaman bir de su alın. Su. Su ne yapar? Çok hızlı akar. Zeytinyağı. Zeytinyağı suya göre nedir? Biraz daha yavaş akar. Yani mesela o zaman su hızlı akar. Zeytinyağı ne yapar? Ondan biraz daha yavaş akar. Bal ise onlardan en fazla yavaş akan bal. Şimdi bakalım buna göre karşılaştıralım. Moleküller arası çekim kuvveti arttıkça viskozite azalır demiş.
Çekim kuvveti arttıkça viskozite azalmaz, artar. Yani e, dolayısıyla birinci ifademiz yanlış. Sıcaklık arttıkça viskoz, e, viskozite azalır. Bu doğru. Neden? Çünkü balı ısıtırsanız ya da reçeli ısıtırsanız bağlar yani kopmaya başladığı için e, birbirini arada tutan e, bağlar kopmaya başladığı için daha hızlı akmaya başlar. Üçe bakalım. Gliserinin viskozitesi zeytinyağından büyüktür demiş. Evet, bu ifademiz de doğru olan bir ifade. Zeytinyağı gliserine göre daha kolay akar. Dolayısıyla iki ve üç doğru. Cevabımız buradan Denizli seçeneği oluyor. Şimdi gliserinde zeytinyağında ester bağları var. Ester bağları var. Gliserinde ise hidrojen bağları var. Gliserinde ise hidrojen bağları var. O yüzden hidrojen bağları olduğu için zeytinyağı daha kolay akar gliserine göre.